Herkese merhaba arkadaşlar. Fusion üç yüz altmış video serimizin dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde extrude komutunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bu komutu kullanacağız ve katı modellemeye başlayacağız. Extrude komutuyla bir, e, aslında bir kalemlik gibi bir masaüstü, e, aracı tasarlayacağız arkadaşlar. Bu bizim için örnek bir proje olacak. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim isterseniz. Hızlıca önce bir sketch oluşturarak başlayalım. Birkaç şekil çizelim arkadaşlar ki bu şekiller üzerinden komutu inceleyebilelim. Örneğin şöyle bir şeklimiz olsun. Finish sketch diyorum ve sketch'imi bitiriyorum. Elimizde şu an iki boyutlu, herhangi bir hacmi olmayan bir çizim var arkadaşlar. Bu çizimi üç boyutlu hale getireceğiz. Buna bir hacim kazandıracağız. Ve bunun için extrude komutunu kullanacağız. Zaten üzerine gelince de hakkında İngilizce bir şekilde açıklama yapmışlar. E tuşuna basarak klavyeden kısa yol olarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir kere tıklıyorum. Burada bir menümüz geliyor zaten sağ tarafa. Extrude menüsü. Burada öncelikle arkadaşlar bizden tip seçmemizi istiyor. Yani istemiyor daha doğrusu. İlk başta kendi otomatik, e, seçiyor tipini. Biz şimdi ilk tip üzerinden çalışalım. Yani normal extrude üzerinden çalışacağız. Bir de thin extrude diye bir tip var. Önce normal düz extrude, e, üzerinden çalışalım. Profil seçmemizi isteyecek bizden. Profil derken neyi kastediyor arkadaşlar? Burada bizden bir aslında, e, alan seçmemizi istiyor. Yani extrude yapacağımız alanı seçmemizi istiyor. Bu extrude hacim kazandırmamızı sağlayacak bizden. Yükseklik, e, kazandırmamızı sağlayacak. E, iki boyutlu sketch'imize. Bu yüzden mesela ben ortayı seçtim. Bir ok çıktı arkadaşlar. Bakın yükseltebiliyorum. İstediğim kadar ayarlayabilirim yüksekliğini. Mesela otuz olsun. otuz yapalım. Buradan özelliklerden bakarak devam edelim. Birden fazla profil de seçebilirsiniz bu arada. Hatta diğerlerinden de seçelim. Bakın şöyle ortada boşluklar bırakalım. Profil plan, e, planımız var arkadaşlar. Buna birazdan bakalım. Öncelikle yön olarak bakalım. Fark ettiyseniz sketch iki boyutlu bir şekilde taban alanında dururken yukarıya doğru tek bir yönde arkadaşlar şu anda yükselttik modelimizi. Bunu iki yönlü de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir, bir de sketch'in altına doğru, e, modeli hacimlendirebiliyoruz. Mesela buradan da beş milim, e, böylece yerin altından, e, nasıl diyelim sketch'in altına doğru hacim kazandırabiliriz. Ha, bunu istemiyorsak bir de ne yapabiliriz? Simetrik yapabiliriz. Yani yukarıya gittiği kadar aşağıya da, e, gitmesini sağlayabiliriz arkadaşlar. Şu an bu ilk oluşturduğumuz üç boyutlu model olacak.
E, extend type'ını distance'da kalabilir. E, ölçümde tam tüm uzunluğunu mu yoksa sadece sketch'ten itibaren olan uzunluğu mu? Mesela şöyle tıklayınca gördüğünüz gibi on milim bu sefer beş yukarı beş aşağı yapıyor. Half length dersek yukarıya on milimse aşağı on yapıyor. Toplam e, hacmimiz aslında yirmi milim yüksekliğinde olmuş oluyor cisim. Tabi bu simetrik için geçerli bir şey. Önce one side ile yapalım arkadaşlar biz. Distance dediğimizde yüksekliğimiz gibi düşünebilirsiniz aslında. Kazandırdığımız hacim. Taper angle'ımız var bir de. Bu da arkadaşlar aslında e, tepesindeki açı gibi düşünebiliriz. Şöyle yapalım. Birazcık oynayalım. Bakın. Gördüğünüz gibi cismin tepesini daraltabilir veya genişletebiliriz. Bakın bir de ters yönde yapalım. Daha sonra operation kısmımız var. Şu an burada hiçbir cisim olmadığı için, yani hiçbir body olmadığı için arkadaşlar bu e, eskiz üzerinden oluşturacağımız ilk parça. Çizdiğimiz e, az önceki sketch üzerinden yani oluşturduğumuz ilk parça. Dolayısıyla new body seçeneği aktif. Biz new body ile başlayalım. Diğerlerinin örneklerini de yapalım hatta. New body dedik ve evet şu an bir body oluştu. Hatta burada browser kısmında sol tarafta görüyoruz. Artık body biri tıkladığımda gerçekten de bir e, cismim var. Ve fark ettiyseniz Sketch bir kapandı arkadaşlar. Dilerseniz tekrar buradan mesela şu an açtım, bakın tekrar gözüküyor mavi çizgiler. Tekrar kapattım. Ona ihtiyacım yok çünkü onu bir kere kullandım ben. Şu an body bir var. Üzerine gelip F ikiye tıklayarak buna bir isim vereyim. Buna ne diyelim? Parça diyeyim. Şimdi diğer extrude özelliklerini de deneyelim. Mesela bakın bu sefer şöyle yapalım, hatta daha da iyi e, anlamış oluruz. Bu bir cisim değil mi şimdi? Mesela bunun üzerine başka bir sketch yok. Ortasını seçiyorum cismin. Extrude'a tekrar basıyorum. Bu arada e, Extrude'a bastıktan sonra e, buradan seçebilirsiniz. Veya e, seçiminizi yaptıktan sonra Extrude'a basabilirsiniz. Mesela şu an seçtim. Seçtikten sonra basıyorum. Thin Extrude, yani Extrude tipimizin ikincisini deneyelim. Bir tane zaten az önce seçili olan profilimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela kutu yaparken ya da e, bir bardak mesela çizerken, bir kupa çizerken ya da içi boş e, bir oda çizerken mesela emin olun çok işinize yarayacak bir özellik bu. Şöyle yapalım. Bunu one side olarak kalsın yine. Yüksekliğimizde şöyle göz kararı on altı milim olsun mesela. Taper Angle burada e, farklı şeyler doğurabilir arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. Normal şartlarda emin olun e, böyle parça çizmek çok zor olur. Hani hem yukarıya doğru daralan hem bir belli bir duvar kalınlığına sahip bir parça çizmek. Extrude'un bu özelliği çok işimize yarayacak bir özellik. Böyle yapalım. Böyle sanki bir bina gibi oldu fark ettiyseniz zaten. Böyle devam edelim biz. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Cut yapabiliriz. Intersect, New Body. New Body yaparsak bu ikinci bir cisim olacak.
Hızlıca yapalım mesela. Bakın new body yaptım. Artık body ikiye tıkladığım zaman az önceki parçanın üzerindeki mesela bu çatı olsun. Çatı şu anda ayrı bir parça. Ben alttaki parçayı seçiyorum. Bakın e, parça diyorum. Bakın ayrı bir parça. Body iki ayrı bir parça. Şimdi ben istiyorum mesela bu, yani niye tek parça yapmadım? Mesela onu da yapabiliriz. C T R L Z deriz arkadaşlar. Hatta direkt en başa alırız. Extrude diyelim tekrar. Bu sefer de join kullanalım. Yine thin extrude'u seçiyorum tip olarak. Profil az önce seçmiştim zaten. Yüksekliğim e, yine on altı olsun mesela. Açıyı demin kaç yapmıştık hatırlamıyorum ama şöyle göz kararı otuz derece yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu sefer join yapalım. Matematikteki kümeler gibi bu join, cut ve intersect. Intersect farkını alma. Cut, e, daha doğrusu cut farkını alma. Intersect kesişimini alma. Join ise e, birleşim arkadaşlar. Yani aslında kesişim, birleşim ve fark kümeleriyle işlem yapar gibi arkadaşlar. E, burada parçalar üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. Join diyelim. Bu arada bu operation kısmı çoğu e, modülümüzde var özellikle. Şu an ekledik mesela. Şimdi bodies kısmından tekrar bakıyorum. Bakın parça tek bir parça burası artık. Yani tek bir body oldu bu. Artık hani buna dokunmayalım. Bir de şuradan devam edelim. Mesela e, cismimizin üzerinde bir sketch oluşturalım. Ve extrude özelliğini bir de buradan farklı bir şekilde çalışalım arkadaşlar. Buraya mesela şöyle bir e, başka bir dikdörtgen çizeceğim. Finish sketch diyorum. Gördüğünüz gibi ikinci bir sketch'im var artık. Onu buradan gizleyebilirim. Açıp kapatabilirim. Tabii benim şu an işime yarayacağı için gizlemiyorum. Seçiyorum onu. Extrude'a basıyorum ya da klavyeden E tuşuna basıyorum. Ardından bakın yukarı doğru uzatabilirim. Evet. Şimdi bir de aşağı doğru bu sefer e, uzatıyorum. Gördüğünüz gibi aslında bu sefer e, bir delik oluşturuyorum. Burada bakın operation otomatik bir şekilde cut'a geçiyor. Bakın yukarı doğru uzattığım zaman new body ya da join gibi bir seçenek gelirken aşağı doğru cut seçeneği geliyor. Ha istersem join de diyebilirim ama tabii parçanın içine bir parça daha çizdiğim zaman ekstra bir şey oluşmaz. Cut derim mesela. Bakın bu sefer delik oluştu. Intersect dersemse aslında iki parçanın kesişimi olur ki zaten iki parçanın kesişimi bizim buradaki küçük parçanın kendisi kadar zaten. Matematiksel olarak düşünebilirsiniz. Cut diyelim biz. Yani farkını alalım. Bu yeni çizdiğimiz hacmin diğer parçadan çıkartalım arkadaşlar. OK diyorum. Parçanın içine delik açtı resmen. Bu ne işimize yarar? Aslında modelleme yaparken en çok kullandığımız özelliklerden birisidir bu. Yani bir parça çizip parçadan daha sonra diğer par- başka parçalar veya başka şekiller keserek çıkartma durumu. Ee, bunu başka örnekler üzerinden de görebiliriz. Mesela şöyle yapalım hatta. Yine extrude özelliğini kullanabileceğimiz bir e, durum. Create sketch diyorum ama bakın seçtiğim yüzeye dikkat edin az önce. Şöyle finish diyeyim hatta.
Sketch üç. Bakın gördüğünüz gibi bu planın üzerinde. Fusion üç yüz altmışta hangi yüzeyi seçerseniz o yüzey üzerine çalışırsınız. Eğer hiç yüzeyi seçmeyip Create Sketch'e basarsam plan seçmemi ister benden. Ancak biz şu anda ilk e, sketch'imizi oluşturduk, cismimizi oluşturduk ve ben bu mesela şuraya bir yazı yazmak istiyorum şimdi. Onu yapalım birlikte ve bunun için extrude kullanalım. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Sketch'ime ulaşıyorum. Evet, çift tıkladım. Tabii yanlışlıkla isimlendirme özelliğine tıklamış gibi oldum. Create kısmından daha önce de çalışmış olabiliriz bu konuda. Şöyle bir yüzeyi seçelim arkadaşlar. Hani nereye yazı yazmak istiyorsanız aslında. Ben böyle seçtim. Buradan sample text yerine mesela ben electrodust yazacağım. dört yapalım mesela ve fark ettiyseniz şu an sol üstte dayalı. Onu da alignment kısmından, yani hizalama bölümünden tam orta yapalım. OK diyorum arkadaşlar. Ve ardından finish sketch diyorum. Evet, bu sketch'i de bitirdim. Şu anda bu yüzeye bir yazı yazdım. Ama gördüğünüz gibi yazı iki boyutlu. Şimdi ben bunu extrude özelliğini kullanarak arkadaşlar bu yazıyı buraya e, bakın dışarı doğru hacim verebilirim. Veyahut da içeri doğru gömebilirim. Ben de öyle yapmak istiyorum. Hatta delmek istiyorum direkt tamamen. Bakın arkadan da çıkacak şekilde şu an kırmızı gözüküyor. Çünkü cut modunda. Ha, join dersem ne olur? Bakın arkasına çıktı. Bu sefer içine yazmış oldum aslında. Ben join değil, yani e, birleşim değil. Burada cut istiyorum arkadaşlar. Keseceğim, içinden farkını alacağım onu, çıkaracağım onu. Okey diyorum. Şu anda bu cismin üzerine electrodust yazmış olduk mesela. Ve bunu extrude ile yapmış olduk. Daha sonraki videomuzda revolve komutuyla devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.